Ben Ravza Nur Ekel, Koridor Girişimi'nin genel müdürüyüm ve kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Etki söz konusu olduğu zaman bunu arttırmanın ilk yolu tabii ki buradaki akademisyenler, alanda çalışan uzmanlar bir sürü stratejik önem verebilir ama stratejik aslında referans da verebilir. Etkiyi arttırmanın ilk yolu birleştirmek. Dolayısıyla bizi bir araya getirdikleri için bunun çok önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Sonra bir araya geldikten sonra etli ekmek yemenin de önemli olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bizim kültürümüzde yemek yemek için de bir araya gelmek var. İşin esprisi bir yana, burada birleştirici bir güç olduğu için ben Sosyal İnovasyon Ajansı'na ve bütün partnerlere teşekkür ediyorum. Burada bir arada konuşmak, burada OECD verilerine baktığınızda da birlikte problem çözmek aslında sizi daha hızlı sonuca götürüyor. O yüzden önemli bir adım. Bizi de davet ettikleri için teşekkür ediyoruz. Sosyal inovasyon aslında zor iki kelimenin bir araya geldiği bir alan. Yani inovasyonu anlatmak zor, sosyalliği bir etkiyi anlatmak başlı başına zor. Dolayısıyla bunları bir araya getirdiğinizde yapılacak işlerin de zor olduğunu beklemek çok doğal. Dolayısıyla önemli ve zor bir işi başarıyor. Bugün burada gezdik, projeleri de inceledik, yapılan alanları da gördük. Çok aslında yeni duyduğum için üzüldüğüm şeyler bile oldu. O kadar iyi. Dolayısıyla bunları daha fazla insana anlatmak da aslında bugün benim ve buraya gelen herkesin görevi. Çok da kalabalık bir ekip var. Ekibin herkes hem güler yüzle karşılaması bir yana bir işin ucundan çok büyük bir özveriyle tutuyor. O yüzden ekipteki herkese teşekkür ediyor ve yollarının açık olmasını diliyorum.